Hadi Enes.
Fakir ya, pas at pas.
Oğlum pas atıyorum, sen ölüyorsun hep ya. At şu golü.
Ya olmuyor oğlum, olmuyor işte.
Al işte gol yedik senin yüzünden.
Fakir tamamen senin beceriksizliğin kardeşim. At şu pası diyorum, atmıyorsun.
Ya babacığım, birazcık da biz mi oynasak? Oyun konsolumuza el koydunuz resmen.
Tamam çocuklar, tamam. Enes amcanıza birkaç el daha atıp geri vereceğiz size. Hem siz niye burada oynuyorsunuz? Hadi dışarı çıkın bakalım. Anneniz gelesiye kadar bana emanetsiniz. Dışarıda oyunlar oynayın işte. Biz de burada biraz vakit geçirelim.
Ya of ya, of tamam. Of ya baba. Gel kardeşim gidelim. Annemize şikayet ederiz olmadı. Gel kardeşim gel, şikayet ederiz annemize olmadı. Evet abicim, şikayet edelim. Bizim oyun konsolumuza el koyduklarını. Aha, çikolata kokusu mu? Pasta kokuyor dışarıda, şekerleme dolu bir yer var gibi. Kurt burnumuz asla yalan söylemez. Gel gidelim. Hadi gidelim o zaman, çabuk takip et beni.
Hadi bakalım. Kimse çocukların dikkatini çekebilecek. Bu şekerden kale çocukların dikkatini çeker diye yaptırdım. Ama hiçbiri gelmedi. Ah, bu planın da... Hı? Sesler var dışarıda.
Hadi abicim, hadi abicim. Geliyorum abi, geliyorum. Hadi bakalım yukarıya.
Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza not bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız ekranda isminiz gözükecektir. Yorum yazmayı unutmayın çünkü yorumlarda ekranda isminiz gözükebilir. Haberiniz olsun. İyi seyirler.
Şuradaki büyük ağaç var ya, oraya atla, tamam mı? Tamam. Hadi. Hop. Atla bakalım. Hop, helal olsun be. İşte. Oy, görüyor musun? Evet.
Fakir, çocuklara bir baksak mı lan?
Oğlum dur şu golü de atalım da sonra bakarız.
Tamam hadi bakalım.
Kardeşim şimdi ne yapacağız? Sonsuz çikolata kalesinde istediğimiz kadar çikolata yiyeceğiz. Takip et beni. Takip ediyorum abicim. Hop atla şöyle. Şöyle de atla. Atladım. Dikkat et bak, burası dik. Tamamdır. Hop şöyle atlayalım. Aman. Ah, düşüyorduk ha. Hop gel bakalım. Girelim artık içeriye. Şunlara bak. Gel kardeşim. Oo, şu şekerlere bak. Çok güzel abicim. Ay kardeşim, şu şekerlere bak. Hepsi bizim değil mi? Evet, hepsi bizim.
Selam çocuklar. Gelin buraya, gelin buraya.
Ah, geldim çocuklar.
Fakir çocuklarımız nerede?
Ha? Enes?
Fakir dur lan şu golü atayım.
Lan Enes kalk kalk, çocuklar yok, çocuklar yok. Gece oldu mu? <gasps> Enes acilen dışarıya çıkmamız gerek. Ne oluyor? Sana sonra anlatırım. Enes çabuk.
Ne oldu be?
Lan çabuk çıkıyoruz işte. Enes, çocukları bulmak için kurt ruhuna ihtiyacımız var. Hadi bakalım, Dolunay da tam yukarıda. Hadi bakalım kurt ruhu gücümüzü çıkaralım ortaya. Örümcek ailesi video like atmayı unutmayın bu arada. Çocukların yerini biliyorsanız yorumlara da yazmayı unutmayın. Hadi bakalım bana güç vermeyi de unutmayın. Kurt ruhunu çıkarmamız gerek. Hadi. Hadi. Aha. Oh, Enes.
Lan ne yapıyorsun? Zümrüt mü fırlatıyorsun?
Lan ne bileyim, bu ne? Oha, zümrüt fırlatan bir şey olduk. Aha, oğlum bu ne?
Fakir o ne lan?
Lan ne bileyim, bu farklı bir kurt ruhu. <gasps> Oha, çok iyi, çok iyi lan, şuna bak. <laughs> Oha, çok süper. Enes sende yok mu?
Fakir ben çıkaramıyorum ya.
Oğlum dene birazcık, çıkarırsın belki. Oha, zombi geliyor. Gel buraya bakalım, hatta dur bakalım. Şöyle gücümüzü gösterelim. Öl bakalım. <laughs> Öldürdük. Önümüze geleni öldürüyoruz arkadaşlar. Zümrüt mü fırlatıyoruz? Evet, zümrüt fırlatıyoruz. Öl bakalım. Şunu da öldürelim. Aha. O ne be? <gasps> Bir dakika.
Hadi. Hadi. Ha? Oha! Bu ne? Süper gözüküyor. Uy, sen nesin böyle? Bu nasıl bir kurt ruhudur be? Aha, fakir orada. Allah, gel bakalım buraya. Gel. Gel buraya. Seni birazcık yumrukluyum. Hop. Sen de gel. Seni de yumrukluyum. Sen nesin böyle ha? Kafana kafana hop böyle ölürsün işte.
Lan Enes o ne?
Nasıl, güzel mi kardeşim?
Oğlum süper.
Aha, ne oluyor be? Bak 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 bak. Silahla mı vuruyorsun bir de bana ha? Sana böyle yumruk manyağı yaparım ha. Nasıl fakir?
Oğlum çok iyi be. Süper. Benim de kurt ruhumu içeri soktuydum. Baksana şunlara.
Aa, fakir gel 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 gel. Savaş var oğlum. Savaş savaş savaş.
İyi madem sen ön taraftakileri öldür, ben de diğer arka taraftakileri öldüreyim.
Tamam fakir, tamam tamam tamam.
Arkadaşlar çocukların burada olduğunu düşünüyorum çünkü kokuları buraya kadar geliyor. Kurt burnum duydu bunları. Ha? Sen kime vuruyorsun? Neredesin? Sen var ya, böyle ölmeyi hak edersin ha. Aha, bunlar ne be? Bunlar nasıl canavar? Hop öl bakalım. Öldürdük. Arkadaşlar şurada da
Ne yapacağız şöyle? Bir dakika, olmadı, zamanı donduralım. Hop. Şimdi öl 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 bakalım. Başka şunları da vuralım. Hop.
Hop. Hadi hop vuralım. Kaç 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 kaç. Bunlar yaklaşıyor. Kaç kaç kaç.
Varlar öyle öyle. Aha, içeride bir tane çocuklarım orada gibi. Bekle bekle bekle. En büyük gücümü kullanıyorum. Şöyle kapatalım şunu bir. Neredesiniz? Hop. Aa, hepsini öldürdük mü? Gel buraya. Aa, siz var ya, en iyisi şöyle zamanı donduracağım. Şöyle kafanıza böyle bıçakları göndermem gerekiyor sanırım. Alın bakalım şunları. Birazcık hop böyle tek yersiniz işte. Şimdi bir daha zamanı donduralım arkadaşlar. Hop, zamanımızı dondurduk şu an. Şimdi öl bakalım. Ölün bakalım şunların hepsine bakın, bıçaklar havada kalıyor çünkü zaman başlamadı ve başladığı gibi tek yediler arkadaşlar. Şimdi tekrardan gücümüzü fullleyelim. Öl bakalım sen de. Şimdi senin kafana böyle bütün ama bütün bıçakları, bakın arkadaşlar nasıl hareket edecek bıçaklar. Hadi hop, böyle tek attık. Karşıda da varlar, onları da yok edelim ve içeriye girelim bakalım arkadaşlar. Çocuklarım burada olduğunu hissedebilir. Aha, orada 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 orada. Hemen içeriye girelim. Kimin elindeyse onu bir yok edelim. Vuralım. Ya da var ya arkadaşlar, alın bakalım. Büyük elmas değil zümrüt yağmuruna hazır olun. Hop, öl bakalım. Al bakalım şunları. Sen de al şöyle. Hop bakalım nasıl olacak. Hadi. Hop. Aha, öldürmedi. Son olarak şuradaki silahlı canavarı da öldürelim arkadaşlar ve içeriye girelim. Sonra arkamızdan bize tuzak kurmasın. Bütün canavarları dışarıdaki öldürelim. Öldürdük. Şimdi içeriye girelim. Enes ne yapıyor ki acaba? Bu ne be? Oha, kocaman kamyon bu. Hop attık. Neyse çıkalım şöyle. Allah Allah, Enes nerede? Örümcek ailesi biliyor musunuz? Yorumlara yazın bakalım. Ya sen de git kardeşim ya. Al şunları. Sen de al şunları. Alın kafanıza. Elmas mı istiyorsunuz? Zümrüt mü istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Alın bakalım. Şimdi şu kapıyı bir kıralım arkadaşlar. Şöyle bakın etraftaki zümrütleri şuraya. Patla patla patla. Bir dakika, kapıyı kırmak yerine bir açmayı deneyeyim mi? Açıldı. Bu kadar kolay mıydı? Gir içeriye şöyle. <gasps> Oha, şekerlere bak. Acaba tadına baksam mı ki?
Babacığım.
Ha, çocuklar. Çocuklar neredesiniz? Çekilin bakalım. <gasps> Sen nesin be?
Ben mutant köylü. Çocukları yiyecektim ama karnım doymaz diye seni bekledim. Şimdi üçünüz birden yiyeceğim ki karnım doyabilsin. O şapşal arkadaşın ise adamlarım tarafından yok edildi. Beceriksiz çıktı yani. Sen de buraya gelerek aptallık yaptın. Gel buraya bakalım.
Ya öyle mi? Allah Allah, yavaş be, geri çık geri çık. Ama bak benim kurt ruhumu sinirlendiriyorsun ha. O zaman bekle bekle bekle. Al bakalım şöyle. Neredesin? Al şunları, al şunları. Pat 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 pat. Al bakalım, al bakalım. Kafana kafana böyle zümrütleri atarım. Al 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 al. Atmıyor ki bizimki de. Burada sıkıştık kaldık arkadaşlar. Aha, vurduk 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 vurduk. Ya da al bakalım. Şöyle bakın. Bütün zümrütleri patlatalım. Bugün patlamalı bir kurt ruhuna sahibiz. İşte bu.
Ah, böyle ölürsün işte. Şunu bir durduralım.
Babacığım bizi kurtardın.
Evet çocuklar, sizi kurtardım. Gelin bakalım Enes amcanızı. Enes sanırım canavarlara ölmüş, beceriksiz ya. O kadar kurt ruhu var arkadaşlar. Üstüne bir de ölüyor ya. Neyse gelin çocuklar, gelin bakalım gidelim burada. Arkadaşlar sizce en güzel kurt ruhu kimindi? Yani yorumlara yazın bakalım. Benim kurt ruhum mu güzel, bakın şu an arkamda böyle benimle geziyor. Yoksa Enes'in kurt ruhu mu? Yorumlarda belirtin bakalım. Benim kurt ruhum güzel diyenler yorumlara 1. Enes'in kurt ruhu daha güçlü diyenler yorumlara 2 yazsın arkadaşlar. Bakın böyle süper bir özelliğimiz var. Bir de en güzel özelliğimiz zaten gördünüz. Havada bütün ama bütün zümrütleri belli bir yere patlatıyoruz arkadaşlar. Süper ya. Arkadaşlar şimdi ben çocukları eve götüreyim karıcığım bir şey anlamadan. Siz de şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, ailemize katılmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum örümcek ailesi. Gelin bakalım şöyle hemen. Çocuklar hadi çıkın gidiyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Bunu da saklayalım. Allah dur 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 oğlum, dur oğlum şöyle. Heh, yok ettik. Hadi gidelim çocuklar.